Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda bakalım. İlk kartımız Tılsım Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa bir kişiye, bir kişi aracılığıyla size gelecektir. Bunu söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda beklediğiniz başka haberler varsa da para dışında bunları da bir kişi aracılığıyla duyacaksınız. Aynı zamanda hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Evet, bazen hayatta inişler ve çıkışlar olabilir ama bunu göz ardı etmemelisiniz ve hayatta ne istiyorsanız bunun peşinden koşmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ve seçimlerinizi yaparken sizin için kolay, ulaşılabilir olanı ve akıllı olan seçimleri yapmanız gerektiğinin altını çiziyor Tılsım Prensi. Parayla ilgili yatırımlarınızın da karşılığını alacağınızı, yani parayla ilgili sorunlarınızı tamamen çözeceğinizi söylüyor kartınız ama biraz daha, bir tık daha sabırlı olmanız gerektiğini vurgulayayım size. Sonuçta bir tarla var burada. Ee, yeni yeni kuruluyor. Yatırımlarınızın karşılığında sonunda, eninde sonunda alacaksınız. Hiç merak etmeyin ama dediğim gibi biraz daha, çok az daha sabırlı olmanız şart. Kupa beşlisi, kaybettiklerimiz ve kaybetmediklerimiz hala bir şansımız olduğunu söylüyor kartımız bize ve bizim için her zaman bir çıkış yolunun altını çiziyor. Karanlığa, siyahlara bürünmüş bir durumdayız. Ee, dışarıdan göründüğü gibi değil, içimizde fırtınalar kopuyor ama dışarı farklı e, yansıtıyoruz bu durumu. Birazcık kendimize e, rahatlatmamız gerekiyor. Şöyle, çünkü manevi gücümüzü kaybetmiş durumdayız. Kendi kendimize olan güvenimizi artık sağlayamıyoruz. Bir an önce toparlanmalıyız ve şunu sakın unutmayın. Ne olursa olsun sizin için her zaman bir çıkış yolu vardır. Bu çıkış yolunu bulup kullanmanız gerekiyor. Parayla ilgili sıkıştığınız konularda bilin ki bir çıkış yolunuz var. Aşk hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız bir çıkış yolunuz var. Hatta e, durmadan ilişkiniz kısır döngüye girmişse e, Yapmanız gereken en önemli şey arkanıza bile bakmadan yeni bir yol çizip hayatınıza devam etmek. İlişkinizi bitirmek sizin için en iyisi olacaktır. Evliliğinizde sorunlarınız varsa yine refaha erdirmek için, mutluluğa çıkartmak için bir çıkış yolunuz var. Ama ne olursa olsun bu çıkış yolunu bulup kendi hayatımıza yön vermemiz gerektiğini de sakın unutmayın. Kartımız bize bunu söylüyor ki akıllı, ulaşılabilir ve kolay yolları seçmemiz bize yardımcı olacaktır köprüyü bulmamızda. Tılsım Kraliçesi, gerçekten parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı sonuna kadar çözeceksiniz arkadaşlar. Bolluğun ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak sizin için. Ee, bu e, <clears throat> bahçenin meyvasını yiyebilmek için daha girişken ve olgun olmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Girişimlerinizin karşılığını bulacaksınız. Girişimleriniz sonuçsuz kalmayacak ve sizin için olumlu sonuçlanacaktır arkadaşlar. Bu yüzden hiç merak etmeyin. Buradaki tarlaya ne ekerseniz onu biçeceksiniz ama biraz kendinizi toparlamanız, güçlü olmanız ve e, çıkış yolunu bulmanız şart. Bunu da sakın unutmayın. Ve Değnek Prensi, yaratıcılığımızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğimiz insanlardan alacağımız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacağız ve en önemlisi öfke kontrolü. Eğer öfkemize yenik düşersek hop sil başa geri döneriz arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun öfkeyle kalkıp zararla oturmamamız gerekiyor ki e, zararlı bir oturuş olur bizim için. Bunu da sakın unutmayın. Aynı zamanda yeniliklerle, e, hayatımızda yeniliklerle dolu bir sayfa açacağız. E, yapmamız gereken en önemli şey yeni insanları tanımak için eski insanlara biraz ara vermemiz gerekiyor. Üstünüze yapışan bu insanlardan bir an önce kurtulun arkadaşlar ve yükselişe geçiyoruz. üç tane piramitimiz var burada. E, mücadelelerimizin başlangıcında olacağız. Planlarımızın başlangıcında olacağız. Dediğim gibi bir tık sabırlı ve çıkış yolunu bulduğumuz sürece bolluğun ve bereketin, meyvanın e, sonuna kadar tadına varacağız arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Ki Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Tılsım dokuzlusu. Arkadaşlar tılsımlar parayı, üzümler de birinizin bini olacağını söylüyor. Gerçekten bereketinizin bereketleneceği, paranızın paralanacağı bir dönem olacak sizin için. Ama ne istediğinizi iyi bilmeniz gerektiğini söylüyor Tılsım dokuzlusu bize. Bir karar alacağız hayatımızda. Alacağımız kararın neyse bunun sonuna kadar gitmemiz gerektiğini söylüyor. Tekrar ipleri elimize alacağımızı, kontrolü gücü tekrar sağlayacağımızı ki siz kontrolü ve gücü, e, ipleri kontrol etmeyi seven insanlarsınız. Bu yüzden e, tekrar bu ipleri elimize alıyoruz arkadaşlar. Hayatımıza tekrardan yön veriyoruz ama dediğim gibi ne istediğimizi iyi bilmek zorundayız. Miras ya da beklenmedik bir para varsa bu sizin elinize geçecektir ya da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. E, gerçekten bolluğun ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. E, ben sizin yerinizde olsam buradaki boş tarlayı, yani yatırımlarımı çok iyi değerlendirirdim ya da başlardım yatırımlara, haberiniz olsun. Bu hafta para olarak çok iyisiniz. Ki burada da üç tane piramitimiz var. Değnek şövalyesi hayatınızdaki en önemli üç noktalı, üç belirlediğiniz üç nokta neyse, hayatınızdaki önemli üç nokta neyse bunun için ilk adımlarınızı atacaksınız. Mücadelenize devam etmeniz gerekiyor. Sona ulaşacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hedeflerinizde yolu yarıladınız demektir. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Ne olursa olsun kendinize güvendiğiniz sürece tüm her şeyin ama üstesinden geleceksiniz. İmkansız bile başaracaksınız ve bir an önce harekete geçin. Vakit kaybetmek size e, bazı fırsatları kaybetmenize neden olabilir. Bu yüzden arkadaşlar kendinize güvene, güvenerek bir an önce e, harekete geçiyorsunuz. E, siz bir yere gidebilirsiniz. Uzaktan birileri sizin yanınıza gelebilir ya da ev almak, satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da bunları kolaylıkla atlatacağınızı söylüyor kartımız bize. <clears throat> Ve ne olursa olsun aşk hayatınızda da iş hayatınızda da kararınızı verip harekete geçmeniz gerekiyor. Detaylara boğulmamanız gereken bir dönem sizin için. Çıkış yolunu bulmak sizin elinizde ve mücadelenizi kazanacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, ilk adım attık, yarısı geliyor. Ee, sona da ulaşacaksınız. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar önce söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Siz partneriniz ya da siz partneriniz e, çok uyumlu bir çift olacaksınız. Aranızdaki sorunlar çözülecek. Hiç merak etmeyin. Özellikle evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Aranızda parayla ilgili sorunlar varsa ya da Ortak e, kararınızda bir parayla ilgili beklentiniz varsa sizin aile ve aileniz için olumlu sonuçlanacaktır. Hiç merak etmeyin. Hayatınıza giren kişi e, kim olur e, bilmiyorum. Şu an gözükmüyor. Hani yakın mı uzak mı diyemeyeceğim ama e, bilin ki e, maddi geliri yüksek e, biri olacak arkadaşlar. İki taraf için de bu geçerli. Tılsım Kralı, gördüğünüz gibi bir bahçedeyiz. Bahçedeki üzümleri bu sefer üstünüze giymiş durumdasınız. Bir elinizde asanız, diğer elinizde tılsımınız. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Tılsım Kralı açık ve net şunu söylüyor. Parayı düşünmeyin. İsteseniz de istemeseniz de parayı kazanacaksınız. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Bu yüzden siz maneviyata yönelin. Ki karalar bağlanmış durumdayız. Şöyle dışarıda göründüğü gibi değil. İçimizde fırtınalar kopuyor. İçinizdeki fırtınaları düzeltmek için, manevi gücünüzü tekrar kazanmak için, kendi kendinize olan güveninizi tekrar kazanmak için elinizden gelen ne varsa bunu yapın ve yapmak için de bir an önce harekete geçin diyor açık ve net bir şekilde bize. Siz de böyle yaparsanız hiç merak etmeyin, her şey istediğiniz gibi olacaktır. Çünkü parayla ilgili bu hafta sıkıntınız olmayacak. Özellikle yapacağınız adımlar, akıllı kararlarınız ve e, sizin için olumlu sonuçları doğuracak e, yatırımlar yaptığınızda e, her şeyin üstesinden kolaylıkla geleceksiniz. Gerçekten bolluğun ve bereketin sonuna kadar yaşayacağınız bir hafta olacak. Ama bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkuyoruz. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmalıyız. Sevdiğimiz insanlardan korkularımızı yenmek için yardım almamız gerekiyorsa alın arkadaşlar. Böylelikle başarıya daha çabuk ulaşacaksınız ve her şeyden önemlisi bu korkularınızın kaynağına inip çözmeniz gerekiyor. Aksi takdirde sil başa geri dönersiniz arkadaşlar, korkularınızı yenemediğiniz için. Ee, şöyle söyleyeyim. E, aşk hayatınızdaki sorunların ya da korkularınızın en büyük nedeni e, kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulamamanız. Bu yüzden yüzleşmeniz gerekiyor. E, neyse korkmayın, yüzleşin, üstesinden gelmek için elinizden gelen her şeyi yapın arkadaşlar. İş hayatınızda da soruların yani korkularınızın en büyük nedeni önünüzü görememek. Yani elinizde el feneri yerine ermiş kartındaki gibi bir yağ feneri var. Siz gittikçe aydınlanacak. Bu öylelikle ileriyi görebileceksiniz. Bu yüzden arkadaşlar korkmadan ileriki yaratıcılığımızın ön plana olması, ön plana çıkacağı bir dönem olacak. İki kartımızda sevdiğimiz insanlardan alacağımız yardım sayesinde başarıya ulaşacağımızı söylüyor. Ve ne olursa olsun korkularınızla yüzleştiğinizde her şey sizin için iyi olacaktır. Parayı düşünmeyin. Siz maneviyata yönelin. İçinizdeki korku neyse bunu bulun ve bunu çözün. Hem maddi hem manevi zirveyi yaşayın arkadaşlar. Gerçekten e, parayla ilgili korkularınızı hiç düşünmeyin. Sadece siz manevi olan gücünüzü nasıl kazanırım, korkularımızı nasıl yenerim diye bunun farkına varmanız gerekiyor. Bunun için adımlarınızı atın arkadaşlar.
Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. E, aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.